Bu YouTube vücutçuları var. Bu Rick Grimes mi? Ne o? Böyle ha, Regan Grimes.
Re- Regan Grimes. Ya
Hani böyle sırf hayatları böyle videoda geçen vücutçular var, anladın mı? Sırf böyle hani işte tavuk yedim, şimdi çişimi yaptım.
ama Regan, Regan Grimes çok ya çok iyi para kazanıyor ama ben çok iyi gelişti o son üç seneden beri var ya, ufacıktı adam kocaman oldu.
Ya çok iyi para kazanıyorlar bu işten herhalde. Reklam pazarlaması çok iyi ama yani bu Regan Grimes, doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum.
Regan Grimes ha.
<laughs> Dallas McCarver'da çok iyi eküriydi. Kankaydı onlar.
Hı hı.
Bu Grimes, Grimes mi? Regan?
Regan Grimes.
Regan Grimes için e, Jay Cutler'da e, Next mister Olympia demişti.
Jay Cutler, evet evet.
Onun için Dallas'ın ölü, Dallas'ın ölümünden sonra bu, bu çocuk çok bundan etkileniyor.
Çok hmm.
O yüzden zaten muhtemelen klasik body yarışmaları denedi farkındaysan. Ufalmaya çalıştı. Çünkü kullandığı bence açık, açık burada fark etmez.
Evet.
Hani kullandığı maddeleri bence yarı, yarısına düşürüp tedirgin oldu.
Tabii canım. Düşürdü biraz.
Ondan sonra klasik body yarışmaya çalıştı. Orada o kondisyonu getiremedi.
Sonra tekrardan dönüyorum ben dedi kendi özüme.
Sonra sonra acı, acısı soğuyunca battı balık yan gider deyip tekrardan oyun içine girmeye çalıştı.
Evet. Ama acayip gelişiyor. Çok çok iyi çalışıyor.
Çok güzel gelişiyor ama şu an şu an için çok erken tabii.
Çok disiplinli ve tabii ki de erken. Çok mütevazi.
Ben benim benim bir lafım var, her zaman diyorum. Çok fazla yani ciddi bir potansiyeli, ciddi bir yarışma kazanmak istiyorsan, büyük bir yarışma, böyle çok fazla YouTube'da falan haşır neşir olmayacaksın.
Biraz secret life.
Ya en azından böyle iki üç ay evet kendi kapatacaksın.
Tabii.
Yarışmayı kazandıktan sonra istediğin gibi yap her şeyini ama ciddi bir yarışmaya hazırlanıyorsan böyle durmadan çekimler, mekimler mümkün değil başarılı olman. O iş boş.
İkisinden birini seçmen lazım.
Yani hiç kimse kendini kandırmasın. Ciddi bir Türkiye şampiyonası kazanamazsın.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani abi büyük yarışma kazanmıyorsan odaklanman lazım.
Tamamen odaklanman lazım bir yere işte. Evet.